Hepinize merhabalar arkadaşlar. Red Ball 4 ikinci bölümünü çekiyorum. Birinci bölümünü çok izlediğiniz için ikinci bölüm geldi. Birinci bölümde izin ver. Birinci bölümde 6'ya kadar gelmiştik. 6'yı geçememiştik. Şimdi giriyoruz 6'ya. Yıldızı alabilecek miyiz? Alamadık. Allah arkadaşlar. Ve öldürdük. Alamadık. Hop. Şu dikenler patlar arkadaş. Düştüm. Ben de o sırada yıldızı alayım arkadaş. Heh. Tamam arkadaşlar, geçtik burayı. Allah. Hop. Evet, hatırlıyorum bu bölümü, kutuyu götürecektik. Hop düştük. <laughs> Dikenler de patlamıyormuş. Hop. Valla. Hayır. Hayır. Gıcık ol. Hop arkadaşlar. Zor geçecek ama. Hop. Hop geçtik arkadaşlar. Şimdi şuna binelim ve başlayalım. Zıplayabilir miyiz buradan? Galiba. Böyle ittireceğiz galiba arkadaşlar. Bir yerde durdurmamız lazım. Tamamdır. Hop. Arkadaşlar uzun sürede konuşmadım. Özür dilerim. Üzgünüm. Hop, alacak mıyız kutuyu? Olmuyor arkadaşlar. Bu birazcık zormuş bu bölüm. Bence bunu biz bir en tepeye çıkartalım. Böyle en baştan yapalım. Çıkartamıyoruz.
Hadi. Belki tepeye çıkartınca atlayabiliriz. Arkadaşlar olmuyor, zormuş bu bölüm. Çok zor. Aslında bir fikrim var, olur mu bilmiyorum. Şuraya koyacağım. Şuradan zıplayacağım. Hop. Oldu arkadaşlar. Hop. Aa, geçti. At kutuyu şuraya. Ve geldik. Ne? Ve arkadaşlar bitirdik. Hop. 7. seviye mi? <gasps> Ah. Zor geldi bu sefer arkadaş. Gel. Hop. Gel. Hay. Geçtik. Yes. Geçiyoruz arkadaşlar. <gasps> Düşer mi? Şuraya koyalım birazcık arkadaşlar. Hop. Hop. Son bir vuruş ve hızlanmamız lazım şurada. Huay. Yes be arkadaşlar. Red Ball kazanıyor. Ay düşüyordum. Red Ball kazanıyor derken suya düşen Uygar. Hayır. Hayır. Hop. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. 3 canımız kaldı. Oo, önceki turda geçiş yerine zıplayarak bitirirseniz arkadaşlar, zıplayarak başlıyorsunuz. Bu fake. Bakalım onu dodge'layacağım. Yine dodge'ladım. Gel gel gel. Gel gördüm. Hop. Uy. Yere inmeden. Hayır. Burada.
Gel kanka koş. Hoppala. Çürüm var artık gidiyoruz. Ha, yes. İttirsem mi acaba? İttirmesem. Nereden ittireceğiz? <laughs> Ay ay ay. Lan bizi de patlatacak. <gasps> Nasıl patlıyor ya? Hiç anlayamadığım şeyler. Orada top patlamaz ki. Çekici geçtik. Allah. Nasıl? Hay. Acaba şuna değersek patlar mıyız? Olmuyor. Evet arkadaşlar. Bunu geri ittirelim. Aynısı. Olmuyor arkadaşlar. Galiba bu turu geçemeyeceğiz. Arkadaşlar videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar yorumda yazmayı unutmayın. Çok zor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Olur mu acaba? Arkadaşlar çıkartmak çok zor. Hareket et. Şimdi ittirelim.
Girelim. <gasps> Oluyordu az kalsın. Arkadaşlar bunu ben yapıp bir durduruyorum. Onu yapıp geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Geçirdik ve ha arkadaşlar çıkılıyor. Çok değişik olmuş bu. Hayır. Yes be. Geçtik arkadaş. Havada mı gelecek? Bunu götüreceğiz galiba. Ben bir hızlanayım şuradan. Ve 9. bölüme geldik arkadaşlar. Bugün 6.dan 9'a kadar geldik. Video burada biter. Görüşürüz. Bay bay.